Herkese selam. Spider-Man Miles Morales'ı dibine kadar oynadım ve sonunda Platin Kupayı kapmayı başardım. Bu videoda oyundaki elli başarımı tek tek göstereceğim. Hikaye görevlerinden yan işlere, koleksiyonlardan dövüş hareketlerine kadar hepsi burada var. Yani bu videoyu izlediğinde ekstra bir rehbere bakmana gerek kalmayacak. Direkt Platin Kupayı cebine atacaksın. Hazırsanız başlayalım. Yapman gereken Rhino'yu kontrol edip alışveriş merkezini etrafa çarpıp vitrinleri, masaları, her şeyi kır. Ne kadar çok kırarsan o kadar çabuk tetiklenir kupa. Burası tam olarak eğlence alanı gibi. Sen Rhino'yu sürerken etrafa bak. Işıkları, nesneleri devirebilirsin. Bazı oyuncular kafayı takıp düzgün yol arıyor ama boş ver. Amatörlükte takıl. Rhino'yu dilediğin gibi sür. Oyun senin etrafa çarpıp eşyaları devirmeni bekliyor. Zaten yaparken kupa pat diye düşüyor dostum. Çaktın mı? Sıradaki kupamız Pete'den bir hediye. Bu kupa biraz tatlı bir dokunuş. Hikayede ilerlerken Peter sana bir hediye kostüm veriyor. Yapman gereken tek şey sahneyi izlemek ve hediyeyi almak. Çok basit ama çoğu kişi gözden kaçırıyor. Çünkü ulan neydi bu şimdi deyip atlayabiliyor. Sıradaki kupamızsa The Harlem Express. Bu kupa biraz işin içine şehir turunu katıyor. Harlem'deki trenleri çalıştırmakla ilgili. Hikayede bir noktada trenin durduğunu görüyorsun ve senin görevin onu tekrar raylara oturtmak ve çalıştırmak. Basit gibi duruyor ama çoğu kişi acele edip yanlış yapıyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. İşin püf noktası şurada. Tren raylarını takip et, raylar üzerinde tıkanıklık varsa temizle, makineleri kontrol et ve doğru sırayla çalıştır. Oyun sana ipuçları veriyor ama biraz gözünü aç. Yanlış bir düğmeye basarsan tren tekrardan duruyor. Tekrardan başlamak zorunda kalıyorsun. Raylara ve makinelerin üzerindeki göstergelere dikkat et. Her şeyi tek tek kontrol et, sabırlı ol. Hızlıca geçmeye çalışırsan trenin yönü değişebilir ve kupa gecikebilir. Yol boyunca etrafı incele. Bazı objeler trenin çalışmasına yardım ediyor. Sıradaki kupamız Mod Dead Suit. Kanka burası kostüm modlama bölümü. Suite'ini aç, upgrade ve modları kullanarak kendine özel bir tarz yarat. Basit ama çoğu kişi acele edip ne yapacağım ki diyor. Modları sırayla tak, özellikleri dene ve en sevdiğin kombinasyonu bul. Modlar sadece estetik değil, bazıları dövüşte avantaj sağlıyor. Ama hangi mod sana en çok uyuyorsa onu kullan. Hemen ardından bir sonraki kupamız The Core of the Problem. Roxxon laboratuvarına giriyorsun. Kupa otomatik gibi geliyor. Bazı detaylara dikkat etmen lazım. Güvenlik kameralarını devre dışı bırak. Düşmanları sessizce geç. Eğer dikkatsiz olursan bazı tetiklemeleri kaçırabilirsin. Sessizlik altın değerinde. Acele etme. Laboratuvarın her köşesini incele. Gizli geçişleri kaçırma. Bazı düğmeler ve paneller kupayı tetikliyor. Hepsini kontrol et. Sıradaki kupa True Deception.
Underground Base'i sessizce bitirmekle ilgili. Yapman gereken hiç yakalanmadan düşmanları geçmek veya temizlemek. Çoğu kişi burada takılıyor. Çünkü birkaç düşman hep gözüne çarpıyor. Doğru rotayı bulursan kolayca geçiyorsun. Düşmanların görüş alanını takip et. Arkalarından yaklaş, gereksiz çatışmaya girme. Sessiz ilerle. Bu kupa strateji ve sabır gerektiriyor. Acele etme. Bir sonraki kupamız Look with Better Eyes. Visor modunu craft edip yeteneklerini güçlendiriyorsun. Çok basit ama bazıları göz ardı ediyor. Visor modu sadece görsel değil, düşmanların zayıf noktalarını görmek için kullan. Modu açar açmaz dene. Hangi düşmana nasıl etkili olduğunu gör. Kombine edip diğer modlarla daha güçlü hale getir. Bir diğer kupa Velocity Skates. Roket patenleriyle şehri turluyorsun. Hızlı ama dikkat etmezsen düşebilirsin. Bu kupa daha çok kontrol ve çeviklikle ilgili. Rampaları ve engelleri doğru zamanda geç. Kontrolü kaybetme, hızın dengeli olsun. Mini görevleri yaparken eğlen, kupa zaten gelir. Bir sonraki kupa Exploding Bulldozer. Roxxon Bulldozer'ı patlatmakla ilgili. Yapman gereken çevreyi kullan, düşmanı doğru yere çek ve patlat. Eğlenceli ama biraz strateji istiyor. Patlayıcıları ve çevre objelerini kullan. Direkt çatışmaya girme. Doğru zamanda hamleni yap, yoksa Bulldozer geri gelebilir. Bu kupa hem eğlenceli hem de biraz beceri gerektiriyor. Family Drama. Bu kupa tam anlamıyla sürekli hikayeye bağlı hareket etme ile ilgili. Family Drama sahnesi oyun seni bayağı içine sokuyor. Burada amacın evdeki kaosu yönetmek, yani düşmanlar, çatışmalar ve bazı N P C etkileşimleri. Yapman gereken karakterlerle etkileşimde bulunurken doğru seçimleri yapmak ve çatışmaları doğru sırayla çözmek. Burası biraz strateji istiyor. Çünkü yanlış hamle yaparsan sahne tekrar başa dönebilir veya bazı tetikleyicileri kaçırabilirsin. O yüzden sabırlı ol, panik yapma, N P C'lerin davranışlarını izle, hangi hareketin ne tetiklediğine dikkat et. Kimi zaman saldırıya geçmektense kaçmak veya saklanmak daha mantıklı. Bu kupa sabır ve dikkat istiyor. Acele etme, hikayeyi hisset. Shared History. Bu kupa biraz geçmiş hatırlama ve hikayeyi derinlemesine hissetme ile alakalı. Yapman gereken Peter ve Miles arasında geçen bazı diyalogları ve geçmiş sahneleri doğru sırayla takip etmek. Bazı oyuncular hızlı geçiyor ve bu yüzden kupayı tetiklemeyi kaçırıyor ama sen hikayeye odaklan, karakterlerin geçmişine dikkat et. Oyun sana ipuçlarını zaten veriyor. Cutscene'leri atlama, sahneleri gözden kaçırma, karakterlerin arasındaki etkileşimleri izle. Bazen küçük detaylar kupayı tetikliyor. Bir sonraki kupamız Ultimate Sacrifice. Kanka burada iş biraz duygusal ama aynı zamanda aksiyon dolu. Görev sırasında önemli bir karakterin fedakarlığını izliyorsun ve senin davranışların sahnenin sonucunu etkiliyor. Kupa otomatik gibi geliyor ama dikkat et, bazı seçimleri yanlış yaparsan tetiklenmeyebilir. Sahneyi sabırla izle, cutscene'leri atlama. Bazı aksiyon sahnelerinde doğru hamleyi yap, yoksa tekrar başa dönmen gerekebilir. Duygusal sahneyi hisset, sadece kupa değil hikayeyi de yaşa. Nowhere to Hide. Bu kupa tam stealth ve gizlilikle ilgili. Yapman gereken yüz düşmanı sessizce etkisiz hale getirmek. Çoğu kişi burada sıkıntı çekiyor çünkü bazı düşmanlar hep gözüne çarpıyor veya yanlışlıkla çatışmaya giriyorsun. Düşmanların görüş alanını dikkatle takip et, arkalarından yaklaş ve sessiz taktiklerle ilerle. Acele etme, sabırlı ol. Stealth kupaları sabır ister. Line Swing and Dive. Kanka bu kupa tam traversal ve hareket kabiliyetiyle ilgili. Şehri dolaşırken binalar arasında zipline ve swing hareketlerini doğru yapman gerekiyor. Kombolar ve doğru inişler önemli. Swing hareketlerini ritmik yap, yanlış zamanla zipline'a atlama. Yüksekten atlamak bazen riskli ama inişli. Kontrol edersen kupa kolayca gelir. Bir sonraki kupamız Come the the King. Harlem'de geçen bu yan görevde düşmanı avlaman gerekiyor. Ama sadece çatışmak değil. Strateji ve hızlı düşünmek önemli. Doğru rota ve zamanlayıcı bulmazsan kupa gecikebilir. Düşmanı takip et, siperleri kullan, gereksiz çatışmaya girme, planlı hareket et. Bu kupa seni hem aksiyon hem de stratejiye alıştırıyor. Sıradaki kupamız Patching Pixels. Bu kupa Combat Challenge ile ilgili. Yapman gereken sanal düşmanları hızlı ve seri bir şekilde yenmek. Burada refleks ve dikkat şart. Komboları iyi kullan, düşmanların açıklarını bekle. Acele etme, seri ama kontrollü vur. Bu kupa dövüş yeteneğini test ediyor. Dikkat et, sabır ile kazan. Ve bir sonraki kupamız Twilight. Tamamen gizlilik ve refleks üzerine kurulu bir kupa. Düşmanların ışık kaynaklarını ve görüş alanlarını kullanarak geçmen gerekiyor. Işık ve gölgeyi takip et, düşmanları gözle, yanlış adım atarsan alarm çalabilir, geri dönme, tekrar dene. Olmadı mı? Denemeye devam et. İlla ki olacaktır. Invisible Spider. Bu kupa biraz havalı. elli düşmanı kamuflaj modunda yenmek. Yani görünmez olup düşmanlara saldıracaksın. Kamuflajı doğru kullan, doğrudan düşmanların ortasına dalma. Combat ve stealth'i birleştir. Böylece hem hızlı hem güvenli ilerlersin. From Downtown. Venom Dash ile düşmanı bir gruba çarptırman gerekiyor. Bu kupa tam anlamıyla strateji artı yetenek istiyor. Düşmanı doğru açıyla hedefle. Gruba hesap et, acele etme. Birkaç denemede alış. Her şey koordinasyonla ilgili. Overcharge. Kanka bu kupa tam anlamıyla Venom saldırılarını kullanmakla ilgili. Yapman gereken yüz düşmanı Venom saldırılarıyla yenmek. İlk başta basit gibi görünüyor ama sayıyı tutturmak biraz zaman alıyor. Özellikle yoğun düşman sahnelerinde dikkatli ol. Rastgele saldırmak yerine komboları planlı kullan. Burası aynı zamanda oyun mekaniklerini daha iyi öğrenmen için harika. Venom saldırılarını sadece güçlü değil, düşmanları kontrol etmede süper işe yarıyor. Venom saldırılarını birbirine bağla, ard arda yap. Düşman gruplarını hedef al, tek tek ilerlemektense topluca yen. Sakin ol, hızlı hareket etme, sayıyı tutturamazsan tekrar dene. Underground Enden. Bu kupa biraz keşif ve gizlilik üzerine. Yeraltı üslerini temizlemek gerekiyor. Amaç sadece düşmanları yenmek değil. Doğru sırayla kapıları aç, güvenlik sistemlerini devre dışı bırak ve gizli yolları kullan. Her köşeyi kontrol et. Bazı tetikleyiciler gizli gibi ama bazı oyuncular bu detayı gözden kaçırıyor. Tekneye binmen ve sahneyi tetiklemek kupa için yeterli. Tekneye doğru açıyla bin, düştüğünde tekrar dene. Sahneye atlarsan veya yanlış hamle yaparsan kupa gelmez. Dikkat et. Spider Training Complete. Burası tam anlamıyla Training Challenge'ı. Tüm eğitimleri tamamlaman gerekiyor. Hareket ve dövüş gizlilik bölümlerini iyi öğren. Oyun seni burada ciddi anlamda test ediyor. Her challenge'ı sırayla yap, acele etme, eğitimleri tekrar ederek en iyi performansı yakala. Sabır ve pratik gerekiyor. Kupa doğal olarak gelir. Deep Cuts. Bu kupa tamamen kolektif ve şehir keşfi üzerine. Son sampleleri toplaman gerekiyor. Harlem ve çevresini dikkatle tara. Her köşe bir ipucu saklıyor olabilir. Haritayı iyi kullan. Her alanı gözle. Objeleri gözden kaçırma. Bazıları gizli. Bu kupa sabır ve dikkat isteyen bir iş ama tamamlayınca tatmin edici. Verdiği tatminkarlık hissi bir başka. Pete's Fire William. Peter'ın ilk düşmanıyla olan etkileşimini içeriyor. Burada amacın hikayede düşmanı etkili bir şekilde yenmek. Çoğu kişi hızlı davranıyor ve sahneyi tam değerlendiremiyor. O yüzden dikkatli ol. Düşmanın zayıf noktalarını gözle. Combo yap, acele etme. Strateji hamlelerle ilerle. Sahneyi tam anlamıyla yaşamak kupayı garantiler. Up and and over. Venom Jumps ve ardından Venom Dash ile tek düşmana vurman gerekiyor. Bu kupa refleks ve yetenek ile ilgili. Düşmana doğru açıyla hedefle, komboyu kaybetme, acele etme, birkaç denemede alış. Doğru hamleleri yaparsan kupa hızlıca cebine gelir. Urban Explorer. Bu kupa tamamen Harlem'ın gizli noktalarını keşfetmekle ilgili. Tüm time kapsüllerini toplaman gerekiyor. Çoğu kişi acele edip birkaçını atlıyor ve kupayı kaçırıyor. Şehirdeki her köşe, binanın içi, arka sokakları hepsi potansiyel kapsül. Haritayı işaretle, eksik kapsülleri gözden kaçırma. Zor bulunan kapsüller bazen yüksek noktalarda veya çatılarda saklı. Bu kupa sabır ve dikkat istiyor ama tamamlayınca Harlem'ı çok daha iyi tanıyorsun. Ayrıca bazı kup-, e, çantalarda, bazı kapsüller de Çatışma alanlarında, challenge alanlarında gizli. Onu da ek not olarak, dipnot olarak eklemiş olayım. Memory Lane. Tüm postkartları toplamakla ilgili. Bu kupa hem koleksiyon hem hikayeyi daha iyi hissetmek için var. Postkartlar genellikle dikkatli bakmazsan gözden kaçıyor. Her anı dikkatle tara, bazen küçük detayı atlama. Yüksek noktalara çık, bazı postkartlar görünmez yerlerde olabilir. Bu kupa şehrin detaylarını keşfetmek için ideal. Aynı zamanda Miles'ın babasıyla da ilgili. Yani hikayede anlıyorsunuz zaten bunu. Babasıyla ilgili güzel anılar da mevcut bu postkart, postkartlarla alakalı. yüz x Combo. Bu kupa tamamen dövüş yeteneğini test etmekle ilgili. yüz combo yapmak basit değil ama eğlenceli. Düşmanları üst üste bağla. Reflekslerini kullan. Combo zincirlerini kaybetme. Düşmanları grup halinde hedefle. Acele etme, sabırlı ol. Bu kupa hem keyifli hem de yetenek odaklı. Ayrıca oyunda beni gerçekten zorlayan, en çok zorlayan kupalardan birisiydi. Like a Rhino in Giant Shop. Rhino ile on beş kırılabilir objeyi alışveriş merkezinde devirmek gerekiyor. Basit ama bazıları burada kontrolü kaybedip düşüyor. Nesneleri tek tek kır. Combo gibi ard arda yap. Rhino'nun hızını iyi ayarla. Çok hızlı gitmek kontrolü kaybettirir. Eğlenirken kazanabileceğim bir kupa. Salvager, yeraltı cache'lerini toplamakla ilgili. Bu kupa tamamen keşif ve dikkat ile ilgili. Bazı cache'ler gizli ve fark edilmesi zor. Haritada eksikleri işaretle. Her alanı dikkatle tara. Zor bulunan cache'ler genellikle ulaşılması zor yerlerde. Sabır ve dikkatle tamamladığında tatmin edici. Mükemmel. Never See Is Coming. Düşman üstünü hiç yakalanmadan temizlemen gerekiyor. Stealth odaklı dikkat ve strateji gerektiriyor. Düşman rotalarını takip et. Gizlice ilerle, gereksiz çatışmadan kaç, acele etme, planlı hareket etmek kupayı garantiler. A New Home. yüz District Completion ile ilgili. Bu kupa şehirdeki her alanı tamamı, tamamlamayı gerektiriyor. Görevler, kolektifler yani etkinlikler hepsini yap. Haritayı iyi kullan. Eksik görev ve objeleri işaretle, sabırlı ol. Şehir keşfi bu kupayı almanın anahtarı. Completion Sprint. Bu kupa yan görev ve yarışlarla ilgili. Bazı mini oyunlarda veya etkinliklerde performans gerektiriyor. Her etkinliği dikkatle yap. En iyi zamanı ve rotayı hesapla. Acele etme. Bazı mini oyunlar pratik gerektiriyor. Beast Fire in Town. Upper Vice'da bir efsaneye saygı göstermek gerekiyor. Kupa tamamen keşif ve hikayeye katılım ile ilgili, basit ama bazıları gözden kaçırıyor. Belirtilen noktayı ziyaret et. Cutscene izle, saniye atlama, kupa otomatik tetikleniyor. Ready for Anything. Kanka bu kupa tamamen kostüm koleksiyonunu tamamlamakla ilgili. Oyunda tüm suitleri alman gerekiyor. Basit gibi duruyor ama bazıları hangi suite'i aldığını veya hangi modun açıldığını karıştırıyor. Burada dikkat etmen gereken her suite'i satın almak, Ve menüden doğrulamak. Önce hikayeye uygun suitleri aç, sonra ekstra olanları tamamla. Her suit farklı özellikler veriyor. Just the Beginning. Tüm skill'leri açman gerekiyor. Kupa tamamen karakter gelişimi ve yetenek tamamlama ile ilgili. Oyunda ilerlerken skill tree'yi takip et. Her yeteneği aç çünkü bazıları hikayede veya dövüşlerde kritik. Skill'leri dengeli aç. Hem dövüş hem gizlilik odaklı olsun. Acele etme. Bazı skill'ler belirli görevleri tamamlamadan açılmıyor. Bu kupa seni karakterini tam anlamıyla kontrol etmeye alıştırıyor. Crime Mister. Bu kupa tamamen bonus ve objektifleri tamamlamakla ilgili. Her crime tipin tüm bonuslarını yap. Sadece normal görev yeterli değil. Her suçlu türünü dikkatle incele. Bonus şartlarını kontrol et. Sabırlı ol. Bazı bonuslar zaman alıyor ve dikkat gerektiriyor. Bu kupa seni oyunun derinliklerine götürüyor. Tam bir test. From the Rafters. Tavan takedownları ile ilgili yirmi beş adet düşmanı tavandan indirmen gerekiyor. Bu kupa hem eğlenceli hem de beceri gerektiriyor. Yüksekten atlamaları dikkatle planla, düşmanları hedefle, acele etme. Bazı düşmanlar takedownları fark edebilir. Bu kupa refleks ve strateji gerektiriyor. Climbing the Walls. Wall takedownları ile ilgili yirmi beş düşmanı duvarlardan indireceksin. Basit ama refleks ve koordinasyon şart. Düşmanı duvara çek. Doğru açıyla atla, acele etme, yanlış hamle komboyu bozabilir. Bu kupa tamamen parkur ve dövüş kombinasyonu ile ilgili. Socially Acceptable. Social feed'i tamamen gezmekle ilgili. Hikayede sosyal medya ile etkileşim önemli. Social yaparken detayları kaçırma. Her paylaşımı oku. Görselleri kontrol et. Acele etme. Bazı detaylar tetiklenmesi için gerekli. Bu kupa şehrin kültürünü ve hikayeyi hissetmek için var. J J J Would Be Proud. Fotoğraf modu ile ilgili sticker uygulamak ve ışıkları özelleştirmek gerekiyor. Kupa tamamen yaratıcı ve estetik yetenek ile ilgili. Never Give Up. Jefferson Davis'in mezarına saygı göstermek gerekiyor. Basit ama bazıları gözden kaçırıyor. Mezarın yerini doğru bul. Cutscene'i izle. Acele etme. Saniye atlamadan kupayı al. Bu kupa oyunun küçük ama anlamlı detaylarından biri. Plus Plus. Bu kupayı alabilmek için oyunu bir kere baştan sona bitirdikten sonra sadece ana hikayeden ilerleyerek oyunu bitirebilirsiniz. Be Yourself. Kanka bu kupa oyunun final mesajı gibi. Tüm görevlere, keşiflere, etkileşimlere ve seçimlere rağmen kendi stilini ve karakterini ortaya koyman ile alakalı. Basit ama anlamlı. Oyunu keyifle oyna, tüm seçimlerde kendin ol. Bu kupa tamamen deneyim ve kişisel yolculuk üzerine. Ve evet, başarımlardan kısaca bahsettim. Şimdi oyun hikayesinden bahsedeyim. Oyun hikayesi Miles Morales'ın Peter Parker'ın gölgesinde kendi yolunu bulma süreci üzerine kurulmuş. Miles Manhattan'da sıradan bir lise öğrencisiyken Peter Parker'ın Spider-Man olarak görev yapmasını izleyip aynı yeteneklere sahip olduğunu keşfeder. Oyunun başında Peter'ın sakatlandığı bir olaydan dolayı Miles geçici olarak New York'u korumak zorunda kalır. Başlangıç ve Kendi yolunu bulmak. Oyunun başında Miles, Peter'ın mentorluğu altında yeteneklerini geliştirmeye çalışıyor. Bu sırada şehrin elektrik şirketi Roxxon'ın karanlık planlarını ortaya çıkarıyor. Roxxon enerji kaynağı olarak kullanmak üzere gelişmiş bir enerji teknolojisi geliştiriyor. Nuform bu teknoloji yanlış kullanıldığında çok tehlikeli ve yıkıcı olabilir. Miles, Peter'ın rehberliğinde Roxxon ve şehri tehdit eden suçlularla ilk karşılaşmasını yaşar. Bu süreç Miles için sadece dövüş, aksiyon değil, aynı zamanda sorumluluk, özgüven ve kahramanlıkla ilgili bir öğrenme sürecidir. Peter'ın yokluğunda Miles tek başına hareket etmeye başlar ve New York'un farklı bölgelerini, özellikle Harlem'ı korumak zorunda kalır. Underground ile mücadele ederken Miles stealth ve combat becerilerini geliştirmek, düşmanların teknolojik tuzaklarını aşmak zorunda kalır. Bu aşamada şehirdeki çeşitli yan görevler ve toplama görevleri Miles'in yeteneklerini pratik etmesini sağlar. Roxxon ve yıkıcı planlar. Miles ilerledikçe Roxxon'ın daha karanlık ve tehlikeli planlarını öğrenir. Nuform yanlış kullanımı Metan, Manhattan'ı ciddi bir enerji felaketine sürükleyebilir. Miles'in görevi sadece suçluları durdurmak değil, aynı zamanda bu teknoloji tehlikesini önlemek ve masumları korumaktır. Bu süreçte Peter'ın yokluğu Miles için bir sınavdır. O artık sadece Peter'ın gölgesinde değil, kendi başına Spider-Man olarak kararlar alır. Hikaye boyunca Miles'in kişisel gelişimi, sorumluluk alma yetisi ve kendi kimliğini bulması ön plandadır. Duygusal temalar ve karakter ilişkileri. Hikaye sadece aksiyonla sınırlı değil, Miles'in çevresindeki karakterlerle ilişkisi de derinlemesine işlenmiştir. Gwen Stacy, Spider Kadın, Miles'in yeteneklerini ve sorumluluklarını anlamasında yardımcı olan bir karakter. Rio Miles ve Jefferson Davis, Miles'in ailesi onun büyümesini ve kahramanlık yolculuğunu anlaması açısından kritik. Ailesiyle olan bağları Miles'in kararlarını ve hareketlerini şekillendirir. Peter Parker, mentor ve rol model olarak Miles'in gelişiminde sürekli rehberlik eder. Oyunda Peter'ın yokluğu Miles'ın bağımsız hareket etme kapasitesini test eder. Bu ilişkiler oyunun ana hikayesine derinlik ve samimiyet katıyor. Miles'in Spider-Man olmasının sadece güç meselesi olmadığını, sorumluluk ve ahlaki kararlarla birlikte geldiğini gösteriyor. Hikayenin zirvesi ve çatışmalar. Hikaye boyunca Miles, Underground ile Roxxon'ın planlarını durdurmak için hem fiziksel hem de zihinsel olarak test edilir. Özellikle final bölümünde Nuform'un kontrolden çıkması Miles'ı Manhattan'ın çeşitli bölgelerinde tehlikeli çatışmalara sürüklüyor. Enerji sızıntıları ve patlamalar Miles'ın reflekslerini ve yeni yeteneklerini kullanmasını gerektiriyor. Düşmanlar sadece fiziksel olarak değil, teknolojik olarak da zorluk çıkartıyor. Bu, bu nedenle Miles'ın Venom güçleri ve taktiksel düşünmesi çok önemli. Hikayenin sonunda Miles sadece şehri kurtarmakla kalmıyor, aynı zamanda kimliğini buluyor, O artık kendi başına bir kahraman ve New York'un yeni Spider-Man'i. Videoda size oyun hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlattım. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Video içerisinde de Türkçe lisanım varsa affola. Hoşça kalın.